Yani şey artık konuşmayı borç biliyorum kendime. Hepinize teşekkür ederim bu arada. Herkese çok teşekkür ederim.
Yavaş.
Yani iki buçuk aydır ben bugün de söylediğim gibi hani e, Türkiye'de yaşayan her kadın gibi, yani sosyal medya gücü olmayan, bir storiesiyle sesini duyuramayan kadınlar gibi e, çözmeye çalıştım. Direndim. Olmadı. Dün artık bir patlama yaşadım. E, bugün de bir tutuklama kararı çıktı. Tabii daha süreç bitmedi. Daha ne kadar sürer bilmiyorum o hukuki süreçleri. Bilmiyorum. İnşallah gereken cezayı alacaktır diyelim.
Olayı birazcık efendim videoları gördük ama sizin ağzınızdan da dinleyelim.
Yani şöyle söyleyeyim, öğrendiğin, duyduğun, gördüğün her şeyde e, fazla yok, eksik var.
Hı hı. Hı hı.
Sadece.
Kendisi de tutuklandı ama, eee, ifadesini görebildiniz mi? Ben oraya, eee, Danla'nın orada olmadığını
Yok, gör, yani gördüm yani e, o bana, bana selam vermek için geldiğini, benim ona hakaret ettiğimi, e, orada ders almak için geldiğini falan bir şeyler söylemiş.
Hı hı.
Zaten yumruk atmadım demiş.
Ki yüzünüzde
Sadece şey demiş, hani bir itekledim demiş.
İtekledim dedi.
Zaten kamera kayıtlarından sonra da artık başımızda kim varsa onlar görünce yalan oldu, ortaya çıkınca da üstüne tutuklandı.
Hı hı. Hı hı. Peki, eee, bu süreç nasıl ilerleyecek sizin adınıza diyelim artık? Bundan sonra böyle bir şey yapmaya
Bilmiyorum yani hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani daha öncesinde oldu birkaç tane böyle olayım ama hani o takipçilerim hiç tanımadığım kişilerle alakalıydı.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadar yakından tanıdığım ve bu kadar evime girip çıkan, girip çıkabilen, bu kadar sistematik bir takip, taciz, iftira, darp yani hiç başıma gelmediği için yani tek dileğim umarım bu sokakta gezen herkes, şikayetçi olan herkes Berk'in kaderini yaşar, tutuklanır.
Hı hı. Uzaklaştırma kararı almıştınız ama o uzaklaştırma kararını öğrendiği zaman size, eee, bununla üstüne de tehditlerde bulundu mu o dönemlerde?
Vardı, aldım. İki aydır aldım. E zaten olay o zaten.
Hı hı.
beş altı kere ihlal var. Dün en son işte tokattır, yumruktur olunca ben artık dayanamayıp maalesef ki bunu açıklamak zorundayım ben dedim ve açıkladım.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İyi de oldu. Ee, inanılmaz güzel de sizden de öyle aynı şekilde takipçilerimden, takip etmeyen insanlardan, erkek, kadın, yaşlı, genç hiç fark etmez.
Hı hı.
Hani o kadar güzel destek aldım da hepsine teşekkür ediyorum. Yani bugün böyle bir sonuç aldıysak e, çoğunluğu sayesindedir.
Destek aldınız ama desteğin haricinde de, eee, bazı yorumlar da, üzücü yorumlar da vardı özellikle. Siz de bunu dile getirdiniz.
O hayır işte var, o, bu üstümdeki siyah dersin, hayır beyaz diyecek birileri mutlaka vardır yani.
Hı hı.
Ne diyeyim, canları sağ olsun, başlarına gelmez umarım.
Hı hı. Efendim yüzünüz, eee, kötü de gözüküyor. Şu andaki durum nedir? Hastaneye darp raporu da aldınız ama.
Aldım darp raporu yani ben şey yazanı da gördüm, o çok beyaz tenli zaten hani <laughs> falan diye hani olayı böyle. Onu bile gördüm yani, ne diyeyim, be-, beyaz tenliyim ondan olmuştur.
Hı hı. Çakal'ın da bir desteği de oldu aslında, eski sevgilim de olabilir ama dedi.
Evet sağ olsun. Allah herkese öyle eski sevgili nasip etsin.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu kadar konuşayım.
Peki son olarak uzaklaştırma bir çözüm mü sizce? Ya da ne olmalı?
Ee, benim için olmadı. Bir çözüm olmadı. Kendi adıma konuşayım ben. Benim için olmadı. Yani kişi bazlı bir şey yok. Kimisi ciddiye alır, yasalara uyar, saygı duyar verilen karara. Berk Çetin